şu anda İsrail'in e, özellikle yaptıklarına yönelik manevi vicdanın aklı olarak duran Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve Sayın Erdoğan her açıklamasıyla şu anda bakın e, Birleşik Krallık bir düzen getirir gittiği yere ve aranır bu düzende. Ama biz yirmi altı Ağustos'u kutlarken hem Büyük Atatürk hem Alparslan'ın torunları ve o devlet kurmuş komutanların devamı olarak sizin isminizle mücahit, <laughs> yani dolayısıyla biz devlet kurarız Türkler olarak, sadece savaşmayız. Çok iyi teşkilatlanırız. Ne yapıyoruz şu anda? Bakın Libya'da Bingazi'deki işte şu an ziyaret ne? Sayın Kalın'ın ziyareti. Artı oraya giden işte gemimiz ve Deniz Kuvvetleri'nin ziyareti Halife Hafter'le beraber. Düne kadar Halife Hafter C I A'nin bir aparatı. Bize karşı Mısır'la birlikte ki önemli bir miktarda petrolü tutan bir yerde mücadele veriyordu. Şu an gelinen nokta Yunanistan'ı çıldırtmış vaziyette. Yani keza Sudan, keza Somali ve şimdi Suriye. Bakın Türkler, tekrar altını çiziyorum, yirmi altı Ağustos olduğu için söylüyorum. Sadece savaş kazanmaz Mücahit Bey. Burada düzen kurar, teşkilat kurar, devlet kurar. Bu tarihte işte Kral Arthur deyin, işte sonrasında ona e, mistik anlamlar yükleyin. Birleşik Krallık'ta düzen getirir. Ama bizim adalet ve merhametle ilgili getirdiğimiz nizam daima yeryüzü tarafından üç bin yıl boyunca, bakın bu siyasi tarih boyunca aranan ve özlenen olmuştur. Emir Timur'a bakın, güç adalettedir diyen bir genetik mirasımız var. Dolayısıyla şu anda burada Suriye P K K'sı işte, e, işte konuşabileceğimiz enstrümanlar değil. Evet, e, işte A B D özel temsilcisinin düne kadar tek devlet, tek millet, tek şey derken Suriye için son dönemde açıklamalarında Trump yönetimiyle birlikte farklılıklar gözlemliyoruz. Bu farklılıklar Ankara'yı Ankara'ya rağmen ortaya konamaz. Ben tekrar altını çizeyim çünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti aklı kuyumcu terazisi hassasiyetiyle binlerce yılın devlet aklı olma gereğiyle hareket eden bir devlet aklı. Yani düne göre işte ben tüccarım, bugüne göre bilmem neyim değil. Bakın Anıtkabir'e gittiğinde Sayın Barak ne diyordu? İşte Atatürk'e ilişkin, keza ülkemize yönelik. E şimdi S D G'ye yönelik veya Suriye P K K'sına ne diyordu? Biz onlara bir devlet. E şimdi neden çark ediyorsunuz? Artı Ankara'ya rağmen böyle büyük bir savaşa hazırlanırken siz ne yapabilirsiniz?
Savaşın kitabını yazmış, onurlu bir kavmin haklı mücadelesinde teröristlere yer yok Mücahit Bey. Dolayısıyla bin dokuz yüz kırk yediden beri kazanamadığınız hangi savaşı kazanacaksınız? Ben bunu Amerikalılara soruyorum. Türk'ten bahsediyoruz ve bizim bölgemiz, bizim güvenliğimiz, bizim ülkemiz ve bizim güvenliğimizle ilgili Ankara, bakın Sayın Fidan ki bugün, dün Sayın Erdoğan gayet şey açıklamalar yapıyor.
Evet, bugün de meydan okuması çok daha yüksek olacak dedi. Suriye'de yeni bir dönem başladı. Yeni bir dönem, eski dönem bitti. Bu dönemin meydan okuması çok daha yüksek olacak diyor. Yani e, Türkiye'nin o meydan okuması da aslında mesajı gereken yerlere iletiyor çok net bir şekilde.
Tabii ki bakın Pakistan Hindistan arasındaki gerilimde bile Hindistan şu an Türkiye ile ilişkiler geliştirmeye çalışıyor. Hindistan, yani dolayısıyla Türkiye'nin savaşta ortaya koyduğu, savunma sanayinde ortaya koyduğu ve Avrupa'nın güvenliğiyle ilgili şemsiye olma vizyonuyla ortaya koyduğu, Rusya'ya nefes borusu olmayla ilgili, bakın nefes borusu şu an Rusya'nın. Yani evet Kremlin şu an e, Pekin'i ziyaret ediyor ama e, işte o savaşın başlangıcından itibaren aldığı ilkeli tutumu bir düşünün. Dolayısıyla bütün kargaşalarda veya diplomasinin yürütülmesi gereken alanlarda, yarın Ruanda ile ilgili, soykırımla ilgili bir şeyde de Türkiye hep adaleti sağlayan olarak davet edilen ve Sayın Erdoğan ve Ankara, İstanbul bir şekilde bu barış masasının oluşturulmasına yönelik ana aktör olarak ortaya çıkacak. Çünkü dünyada böyle bir ülke var mı? Yani dünyada eşi benzeri var mı? Yani bugün Venezuela, işte Kolombiya seferberlik tatbikatlarına başladılar A B D'ye karşı ki bizim ilişkilerimiz Güney Amerika ile de ortada. Yani bunları niye söylüyorum? Türkosfer dediğim zaman sadece işte e, Atlas Okyanusu'ndan deyince tam anlaşılmıyor. Bakın Batı Afrika Birliği dağıldı Mücahit Bey.
Evet.
Fransa o bölgelerden çekiliyor. Bu bölgelerde bu boşluğu ne Rus, ne A B D, ne İngiltere, Türkiye dolduruyor. kırk dört ülkede büyükelçiliği var. Batı Afrika dediğiniz yer uçakla uçuş saati olarak söylüyorum, kuş uçuşu dört saat. Yani Güney Amerika ile de artık Türkosfer üzerinden e, çok ciddi bir ilişki ağı içindeyiz.
Evet.
Yani dolayısıyla bizim önümüzdeki bu e, adaleti ve devlet teşkilatı kurma yirmi altı Ağustos zafer günlerimiz ki yirmi altı Ağustos aynı zamanda Büyük Atatürk'ün e, bin dokuz yüz yirmi iki yılındaki Sakarya Meydan Muharebesi'nin yıl dönümü. Dolayısıyla zafer haftamız kutlu olsun. Burada küçük küçük terör farelerini konuşmamıza bile gerek yok.
Evet.
Sayın Erdoğan da kılıç çıkıyor diyor. Daha ne diyecek? Yani dolayısıyla siz kendiliğinizden teslim olursanız ki gene bakın burada Türk bilinci var. Devlet aklıyla Sayın Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanımız konuşuyor. Çünkü biz düşmanı amansızca savaşacak derecede çaresiz bırakmayız. Ve teslim olun deniyor. Bölgede huzur isteniyor. Ve bunun da en büyük kazananı Kürt yurttaşları olacağı ortada.
Evet.
Hatta e, Furkan Bey, yani Cumhurbaşkanı şunu da söylüyor. Diyor ki Türkiye baskı görenlerin eman yurdu burasıdır diyor. Sınırlarımızın ötesindeki Suriye'deki Kürtlerin de güvenliğinin teminatı Türkiye'dir diyor. Yani e, Cumhurbaşkanı Erdoğan hem bir taraftan kılıç kınından çıkarsa kaleme ve kelama yer almaz derken bir taraftan da bölgede yaşayan e, Kürt nüfusa da bir mesaj veriyor aslında. Yani tam da böyle işte Suriye'ye operasyon olacak mı? Yeni operasyon e, ihtimalleri söz konusu mu? Hatta Fidan'dan uyarı, Ahmet Şara'dan yapmış olduğu, Ahmet Şara da mesela açıklama yaptı değil mi? Dedi ki topraklarımızın bir zerresinden bile vazgeçmeyeceğiz. Ee, Türkiye'den gelen mesajların ardından Ahmet Şara da ona e, yakın mesajlar vermeye başladı. Ya bu durum artık P K K'yı çıkmaza götürüyor diyebilir miyiz sizce?
Kesinlikle öyle Mücahit Bey. Zaten verilen mesajlar ağlatan ve hocamın ifade ettiği gibi bir kere e, derler ya, coğrafya dış politikaları belirler ve coğrafya kaderdir dediğimiz mesele. Aslında Türklerin kaderini sadece bin yetmiş bir ile değil, işte on bin yıldan fazladır bu coğrafyada çizildiğini ve yine yeri, yeri gelmişken ifade edeyim, e, tarihe bakış açımız açısından ben önemli olduğunu hep düşünüyorum ve hep de söylüyorum bunu. bin yetmiş bir Türklerin Anadolu'ya kapıların açıldığı bir tarih değil, Türklerin ilk girişi değil, son girişidir Anadolu'ya. Şimdi bizi bu şekilde daha sonra bu topraklara geldiniz, dolayısıyla biz sizi tekrar Orta Asya steplerine süpüreceğiz diyen bin sekiz yüz ellilerin İngiltere Başbakanı Gladstone, Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti'ni Anadolu'dan koparmak, boğazları elde etmek, Akdeniz'den silmek ve size Orta Asya steplerine süpüreceğiz, ait olduğunuz yerlere göndereceğiz derken aslında bu fikirden hareket etti. Şimdi biz eğer köklerimizin, yani gerçek köklerimizin Anadolu'da ait olduğunu görürsek eğer, sadece bunu bin yetmiş bir ile değil, daha evveliyatıyla beraber öğrenirsek eğer, ön Türk tarihiyle beraber, o zaman bugünkü e, Sayın Cumhurbaşkanı vermiş olduğu mesajı, Sayın Hakan Fidan'ın temaslarını, Sayın İbrahim Kalın'ın neden Libya'da olduğunu çok iyi anlayabiliriz. Şimdi burada e, şu önemli Mücahit Bey, biraz evvel dedim ya Gazze Gazze'den ötedir diye. Şimdi İsrail ne yaptı Gazze katliamından sonra? Golan Tepelerinin ötesindeki Şeyh Dağı'nı işgal etti. Oradaki altı köyü askeri bölge olarak da ifade etti kendince. Ve Şam'ın neredeyse yirmi iki yirmi üç kilometre kadar yakınına geldi. Esad'a ait olduğunu iddia ettiği mühimmat depolarını, askeri tesisleri derhal vurdu ki Lazkiye'deki tesisleri Rusya'ya dedi ki derhal çekil oradan, tatbikata çık dedi. Orayı da vuracağım dedi. Bir orayı da vurdular. Ve şimdi de daha doğrusu en son hatırlayın, Genelkurmay Başkanlığı ve Milli Savunma Bakanlığı'nı vurmak suretiyle Şara'ya bir mektup gönderdi. Şara'ya dedi ki aklını başına al Şara.
E, eğer almazsan dedi seni ortadan kaldırırız. Şimdi birkaç defa Şara'ya karşı e, suikast girişiminin olduğunu da gayet iyi biliyoruz. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın e, bunları önlediğini ve Ahmet Şara'nın Türkiye'yle ne kadar dirsek teması, ne kadar yakın ilişki kurarsa o kadar çok İsrail'i rahatsız edeceğini, o kadar çok Amerika Birleşik Devletleri'ndeki evangelistleri rahatsız edeceğini ve yine ifade edeyim, hayalleri olarak ifade ettiğimiz, hep söylediğimiz o Davut Koridoru'nun Suriye'nin güneyinden, yani İsrail'in Golan Tepelerinden başlayarak Suriye'nin güneyi, oradan Deir hattıyla beraber Kamışlı'ya, Kamışlı'dan efendim Sincar bölgesinden Süleymaniye'ye kadar uzatacakları bir hattın gerçek bir şekilde onların istediği terör koridoruna dönüşebilmesi için de İsrail'in bugün çabaladığını da görmekteyiz. Şimdi S D G'ye neden mesaj gönderdiler? Silahlarını teslim etme. Evet sen Şara ile bir imzaladın dedi Mazlum Abdi Şahin'e ama dur dedi, sana burada biz nefes olacağız. Türkiye'nin terörsüz Türkiye ve terörsüz coğrafya derken bunu sadece kendi coğrafyasında değil, coğrafyasının ötesindeki bataklığı kurutmak için ki verilen görüntü önemliydi, P K K'nın silahlarını teslim ederken yakılması. Şimdi bu tabii ki e, birilerinde bu anlamda daha acele etmeyin, bekleyin dedirtti, diye dedirtiyor. Şimdi bizim de bir sabrımız var. Sayın Hakan Fidan bunu ifade etti. Gerekli gördüğümüz yerde biz operasyon yapmaya devam ederiz ve Suriye'nin toprak bütünlüğünü sağlamak, yeni Suriye Anayasası'nın oluşabilmesi ve Suriye'yi Suriyelilere bırakmak üzere biz elimizden geleni yapacağız dedi. Ve hep dedim ya, son satırda bizim milli, milli mücadelede kendi üç yüz sene yönettiğimiz bu coğrafyada Şam, Halep, Süleymaniye üçgeninde, daha doğrusu Musul üçgeninde kuracağımız bu Bermuda tehlike üçgeni onlar açısından aslında terörün tamamen nefessiz bırakacak bölge aşiretleriyle beraber o bölgede yürütülen cerrahi istihbarat faaliyetiyle bence şahsi görüşüm, tabii detayını bunu devletim ama teorik olarak ben bakıyorum, tamamen bölgede İsrail etkisini, evangelistlerin Siyonist etkisini sıfırlar. Bu nereye yansır biliyor musunuz? Bu Filistin'e yansır Mücahit Bey.
Evet.
Dolayısıyla İsrail'in nefes alabilmesi için bir şekilde Suriye'ye bunu sıçratması lazım. Bakın Tom Barrack en son Lübnan'daydı değil mi? Gene yanlış hatırlamıyorsam bir basın toplantısı yaptı. Hatta orada burada işte bu kaos olursa ben buradan giderim falan. Siz zaten bu kaos yüzünden siz bu hale geldiniz dedi. Şimdi Tom Barrack evet bazen güzel cümleler söylüyor, bazen süslü cümleler söylüyor ama Tom Barrack şu anda Amerika'nın bölgedeki istasyon şefi. Bana hep Paul Henze'yi hatırlatıyor. bin dokuz yüz seksende Poyraz Hocam da çok iyi bilir. Paul Henze'nin bölge istasyon şefi gibi şu anda hareket ediyor ve Donald Trump'ın e, üçüncü başkanlık dönemi olur olmaz bilemiyorum ama kendisinden sonra bir cumhuriyetçi başkanın da görev devam edeceği şu anda tahminlerin e, tahminler ediliyor ki ben Vance olacağını düşünüyorum. Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgede İsrail'le daha çok kol kola girecek bir durumu karşımıza çıkarabilir. Dolayısıyla biz önce milli güvenliğimizi sağlamak, sonrasında işte yeni Sykes-Picot'lara mü- müsaade etmeyeceğiz yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın bölgedeki yeni terör örgütlere müsaade etmemek için biz burayı mühürlemek zorundayız Mücahit Bey. Mühürleyemezsek bu ateş Kıbrıs'a sıçrayacak. Bu ateş Doğu Akdeniz'e sıçrayacak, Mavi Vatan'a sıçrayacak ve yine Türkiye'yi bir terör sarmalı, belki de Türkiye'nin tamamen kuşatılmasını gerçekleştirecek bir durumu karşımıza çıkarabilir. Dolayısıyla şöyle toparlayayım. Evet, Sayın Cumhurbaşkanı yönünü Ankara ve Şam, aslında misak-ı milliye diyor. Ankara'ya dönün. Projektör Ankara. Şam demek Halep demek, Halep demek Ankara demek. E şimdi böyle bir şeyden hareket ettiğimizde eğer bunun dışında bir niyetiniz varsa da bu bölgenin çıkarlarına aykırı barışa giden yolda büyük bir engel teşkil edeceğini aslında dünyayı ilan ediyor.